Merhaba arkadaşlar, Ruhi Usta kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, sohbet muhabbet eşliğinde bir yolculuk yapacağız. Atölyemizde neler olacak, neler yapacağız bakacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çevre yolundan İstanbul yoluna çıkacağız. Son zamanlarda motosiklet binicileri çoğaldı arkadaşlar. Farklı farklı motorlar almaya başladılar. Çok farklı böyle ilginç arızalar gelmeye başladı. Bu ilginç arızaların en büyük nedeni de aldıkları motorların sıkıntılı olması. Bu sıkıntılı motorları yani alırken bilmeyerek alınıyor. Yani sıkıntı çıkmayacakmış gibi alınıyor ama bu motorlar daha önce bizler bildiğimiz için yani çok farklı sorunlar çıkıyor. Yani derme çatma motorlar oluyor. Alt motoru başka bir yerden alınmış. Şasesi başka bir yerden alınmış. Tesisatı farklı. Bütün üzerindeki parçalar derme çatma. Yani bir ev yapıyorsun, tuğlayı başka yerden alıyorsun, kiremidi başka yerden alıyorsun ya. Hiçbir şey kendin yapmıyorsun. Aldığın malzemeler atıyorum nedir? Ee, elektrik aksamını, düğüleri, prizleri dandik alıyorsun. Evin dışına bakıyorsun on numara. İçine bir giriyorsun, ışıklar, prizler sigorta attırıyor falan yani. Bunun gibi bir şey arkadaşlar. Yani veya yani nasıl anlatayım bilmiyorum. Yani verdiğim örnekleri ne, ne kadar ne anladınız onu da bilemeyeceğim. Yani kısacası dışı seni yakar, içi beni yakar motorlar piyasada çok arkadaşlar. Bunlara bulaşanlar pişman, bulaşmayanlar da pişman. Yani acaba benden bundan alsam diyenler de var. Onun için bunlar da herkesi kendi haline bırakıyoruz. Kim hangini alırsa alsın ama işte e, sonradan sıkıntılar yaşanılıyor. Bunlara dikkat edeceğiz. Evet arkadaşlar, çevre yolu üzerinden servisimize gideceğiz. Servisimizde bizi neler bekliyor onlara bakacağız. Bir tane Inazuma'mız var. Inazuma iki yüz elli, uzun yıllar yatmış motor. Zincir, dişli, arka fren kleperleri, fren balataları, motor yani resmen kilitlemiş. Tekerler dönmüyor. Bununla alakalı bir işlem yapacağız. Ee, yıl, hem yıllık bakımı yapılacak hem de zincir, zincir değişecek, dişliler bakılacak. Ön arka fren kleperleri temizlenecek, pistonlar rahatlatılacak, içindeki sıvılar yani hidrolik dediğimiz sıvılar değişecek.
Bir bununla ilgili bir işlemimiz var. Kendi almış olduğumuz P C X'ler var. Bu P C X'lerin ufak tefek aksesuarları ve ufak tefek eksikleri var. Bunları tamamlayacağız. Sezona hazırlayacağız. Test motorumuz var. P C X test motoru. Bu test motoruna uygulayacağımız bazı düzenekler var. Bunları yerleştireceğiz. Sezon açılışında bu yol üzerinde test edeceğiz onları arkadaşlar. Günlük elli yüz kilometre yapıyoruz. Bu kilometreleri çoğaltacağız. Akşam gezileri başlayacak arkadaşlar. Akşam beşten altıdan sonra belli bir gruplarla şehir içi turlarımız olacak. Hafta sonları uzun yol turlarımız olacak. Yani bu şekilde bir programımız var bayram sonuna. Ama ne zaman olur, ne zaman gerçekleşir bilemiyoruz. Bir fuar gitme durumumuz var. Fuarda belki bir araya geleceğiz, buluşacağız sizlerle arkadaşlar. Motosiklet fuarında İstanbul'da. Bir de öyle bir programımız var. Yani program çok ama hangisi önce devreye girer onu bilemiyoruz. Şu an işimize devam ediyoruz. Sesle alakalı işte mikrofon al vesaire diyen arkadaşlar var. İnanın üç beş tane mikrofon denedim arkadaşlar. Ha bugün yine bir e, kablolu mikrofon aldım. E, takıyorum. Yani sesi istediğim gibi hiç alamıyorum. Yani sesle alakalı sorunu telefonla video çektiğimiz için arkadaşlar çözemiyoruz. Ha bunu çözen arkadaş varsa bize linkini vesairesini atsın. Ne gerekiyorsa alalım yani. Bunu demek istiyoruz. Yani gerçekten her sektörde sıkıntı var arkadaşlar. Kaç kişi böyle aynı sizin gibi yok ses iyi gelmiyor vesaire. Sana şunu alalım, bunu alalım. Tamam alalım kardeşim, getir. Söyle, aa şu olur, alıyoruz, olmuyor arkadaşlar, elimizde patlıyor. En az beş tane on tane mikrofon elimizde patladı arkadaşlar. Çünkü bir işe yaramadı. Cep telefonuyla video çekimi yaparken videonun görüntüsü ve sesi telefonun kendi mikrofonundan gidiyor arkadaşlar. Yani bunu bir türlü çözemiyoruz kablolu olduğu zaman. Open kamera bilmem ne, o programı yükledim. O pro, sabahtan beri on beş dakikada ona uğraştım. O da olmadı. Şu an araç içerisinden konuşuyorum. Yani inanın çözemiyoruz arkadaşlar. Mikrofonlar elimizde patladı. Bunu gerçekten çözen arkadaş varsa bize yardımcı olsun. Biz de biz nasıl sizlere şu an yardımcı oluyoruz, video çekiyoruz ya. Bununla ilgili bu sorunu çözen varsa bana kısa videosunu atsın. Şu şöyle çözülür ustam desin yani. Yani hep bizden bir şey beklemeyin. Biraz da siz bize bir şeyler verin. Yani gerçekten sıkıntı var arkadaşlar. Ben şimdi şunu çözdüm. Bazen diyorum ya, ya defalarca video çekiyoruz anlamıyorsunuz. Gerçekten anla, anlaşılamayabiliyor yani demek ki.
Sizlere de hak veriyorum. Çünkü biz şimdi yıllardır bu işin içinde olduğumuz için bize her şey kolay geliyor. Bize kolay gelen tamirler, tamiratlar, arıza bulmalar sizin için aşırı zor gelebilir. Buna da inanmaya başladım artık. Niye diyeceksiniz? Çünkü en basit şu an cep telefonuyla video çekerken seslerin e, kablolu bir kulaklık vasıtasıyla veya kablosuz bluetooth vasıtasıyla gitmesini sağlayamıyoruz arkadaşlar. Varsa bunu sağlayan o da bize yardımcı olsun. İnan ki sağlayamıyoruz. Yani nasıl mesela biz diyoruz ya on kırk kullanın, siz on elli yirmi elli kullanıyorsunuz motorlarda. Aynı onun gibi bir olay oldu yani. Bas size göre belki basit olabilir. Ben de bu ses işini çözemedim. Bunu da buradan itiraf ediyorum arkadaşlar. Günlük uğraşıyoruz bir şeyle. Bir de e, iş yoğunluğunda inanın yani bazen öyle bir daram geliyor ki video bile çekesimiz gelmiyor bazen. Çünkü sesi halledemiyoruz, onu halledemiyoruz, bunu halledemiyoruz. Anca böyle yolda giderken muhabbet sohbet esnasında şu an video çekebiliyoruz. Sesimiz net gelebilir. Yani e, dün mesela üç beş tane işlem geldi. Hepsi de videoluktu. E, adam yokluğundan kendim de bir şekilde çözemedim. Ya şimdi birisi de diyor ki tripodu koy kendi halinde çeksin. Ya öyle bir şey var mı ya? İyi iki saat üç saat çeksin. İşim gücüm yok, ben onu getireyim. Tek tek editleyeyim. İçinden videoları seçeyim. Yani burada bir de şu var arkadaşlar. Benim işim e, YouTube'dan para kazanmak amaçlı video çekmek değil yani. Gerçekten inan ki tek işim o olsa onu en profesyonel şekilde yapacağıma inanıyorum. Benim gerçek işim tamir, bakım. Onların arasında size yetiştirebilirsem video çekebiliyorum. Yani sadece işim video çekmek olsa inan ki kralını çekerim yani. Ha varsa Ankara'da sana yardımcı olayım, geleyim videolarını çekeyim, hem de iş öğreneyim diyen gençler, bay bayan fark etmez. Gelin yardımcı olun, ben de size bu mesleği öğreteyim. Ama yok, bir gün geliyorlar, ikinci gün gelmiyorlar. Veya bir video çekiyorlar kendi telefonlarıyla veya vesaireyle. O videoyu bile getirmeyenler var. Yani buradan var, o şekilde arkadaşlar da var. Bir sene önce video çekmiş, daha videonun eseri yok. Efendime söyleyeyim, biz yardımcı olmuşuz, bir şey yapmışız. De bir, bir buçuk sene önce varyatör videosu çekmişiz. İşte yok mikrofonla, yok şunla, yok ışık, yok set ekibi gibi profesyonel bir görüntü var. Ortada ortaya çıkmış on dakikalık bir video yok. Yani bu sektörde de büyük açık var arkadaşlar. Yani benim asıl mesleğim elektronikti. E, radyo, televizyon tamirciliği ve ses yayın operatörüyüm aslında. Yani ben uğraşsam, bütün bu işimi bıraksam motor tamirini tekrar o işe dönsem inan ki onun da en kralını yaparım. Yani demek ki her sektörde insanlar savsaklıyor arkadaşlar. İş çıkmıyor, iş üretemiyoruz. Nasıl motor ta- tamire bırakıyorsun, üç gün, beş gün, bir ay alamıyorsun. Aynı işte basit bir cep telefonundan video çekiyor adam. Bir senedir daha video getirecek. Öyle üç beş tane arkadaş da yalan oldu.
Yani gerçekten büyük sıkıntılar çekiyoruz. Ne yapacaksın? İdare ediyoruz arkadaşlar. Yani ha, yoğun trafikte bir yandan araba kullanıyoruz, bir taraftan sizlerle sohbet ediyoruz. Ne olur bizi maruz görün. Şimdi kısa bir ara verelim. Tekrar bir de yüz yüze konuşalım. Evet arkadaşlar, yoğun trafikte ilerliyoruz. Atölyemize doğru gidiyoruz. Yani sizlere anlatmıştım. Bak mikrofon burada. İş yapmıyor bir. Böyle kaç tane? üç beş tane mikrofon var. Yok efendim bunun soketi ikili almıştık, olmadı. Yok üçlü olacak. Yok dörtlü olacak. Al dörtlüsünü de aldık. Al. Olmuyor arkadaşlar. Yapamıyorum yani. Meslekten soğutacak bizi. Şimdi <laughs> aklıma ne geldi? Şimdi ben video çekiyorum. Sizlere işte şuradan yapar, bundan yapar, şunu sök, bunu sök diyorum. <laughs> Motor çalışmıyor ya gerçekten. <laughs> Aha şu basit bir mikrofonu ben nasıl çözemiyorsam siz onu nasıl çözeceksiniz? Yani bir iş gerçekten zor olunca olmuyor arkadaşlar. Şimdi buradan da bazı arkadaşlardan özür diliyorum. Bazen kızıyorum, bağırıyorum. Ya işte şunu yapacağım, bunu yapacağım. Defalarca video çektik. Sen niye yapamıyorsun falan <laughs> diyoruz ya. Al, mane verme komşuna, gelir başına işte. Al en basit bir mikrofonu takıyoruz. Sesimiz şuradan alo bir iki üç dört ses kontrol, ses kontrol bir iki üç dört gitmiyor. Gitmiyor yani arkadaşlar. Varsa bunu yapabilen bana açıklasın. Bunun programını indirdik, bilmem ne yaptık. Yok telefonu değiştir, yok yirmi bin liralık telefon al. Ya bu nedir yani? Bütün kazancımızı telefona, videoya mı verelim? Al. Ha, sırf YouTube'dan video kazanma amaçlı videolar çekmiş olsak o zaman haklısınız. Bizim amacımız YouTube'dan videodan para kazanmak değil ki, sizlere e, bilgi vermek. Bilgi verirken de ne olur arkadaşlar, bazen ses geliyor, bunu da idare ediverin ya. Çekemiyorum yani, ha, ses yüzünden iki gündür video çekemiyorum. Çünkü bulunduğum bölümde oto yıkama var, boya koruma var, var da var yani. Tam oradan adam arabayı yıkıyor, onun fışıltısı telefona geliyor. Yani bu telefonlar da bir acayip. Ben telefonun yanındayım bir metre, benim sesimi almıyor, gidiyor ta abudumun gazının sesini alıyor yani. Böyle de bir durum var yani. Bundan dolayı da müzdaribiz arkadaşlar. Bunu yani zannetmeyin ki ben bilmiyorum ama yapacak bir şey yok. Yok işte ustam ben sana göndereyim diyen arkadaşa da teşekkür ediyorum. Yani senin göndermen de fayda etmiyor. Yani bunun daha önce kablosuz vesaire bu cami hocalarının kullandıkları falan filan ondan geldi. Benim çocuk sipariş vermişti çiçek sepetinden vesaireden. O da hiçbir işe yaramadı. Geri iade edesiye kadar canımız çıktı. Bozuk çıktı vesaire.
Ondan sonra şimdi bir arkadaş ben buldum abi tam senin işine göre işte sekiz yüz lira bir lira dedi. Tamam kardeşim, parayla ilgili sıkıntı yok, getir işimizi görsün, linkini at. Atmadı. Buradan Yunus Emre kardeşime de sesleniyorum. Ne oldu kardeş, sen de yalan oldun. Motor yani biz, biz iş yapmaya geldin mi bize geliyorlar. Biz zank diye aynı günde işi yapıyoruz ama bizim bir işimizi kimse halledivermiyor arkadaşlar. Böyle de bir durumdayız yani. Gerçekten bak, daha önce bir tane motorcu geldi. Yok ben dedi kameramanım, ben işte bilmem ne T V'lerin şeylerini çekiyorum. Sana profesyonel bir video çekeyim. Bir buçuk sene önce Burgman U H iki yüzü vardı, dinliyorsa. Ne oldu kardeş? Çekti, bir saat iki saat çekim yaptı. İçinden on beş dakika video çıkaracağım dedi. Çok profesyonel olacak, şu olacak, bu olacak. O da yalan oldu. Ondan sonra bir arkadaşa bir motor sattık. P C X yeni kasa, çok profesyonel bir çekim yaptı aklı sıra. O da yalan oldu. Ne oldu abicim? O da yalan oldu. Şimdi X şey aldı. Forza mı X-Max mi bir şey aldı. Yani demek istediğim, insanlar savsaklıyor arkadaşlar. Yani herkes savsaklıyor. İş çıkaramıyoruz. Yani buradan kimse yanlış anlamasın, üstüne almasın. Çıkmıyor arkadaşım, iş çıkmıyor. Bak ben şu an gidiyorum, gelen işi hemen kısa yoldan teslim etmeye bakıyorum yani. Bir an önce bitsin, herkes işine baksın diye. Yani birine bir söz veriyoruz, bir şey yapmaya çalışıyoruz ya mesela, onu yapamıyoruz arkadaşlar. Radara mı girdik bas? Ya burada elli beş radarım olur ya. Şu yolda elli beş ile gidiyoruz ya. Yani şu yolda elli elli beş ile gidiyoruz, düşün yani. Yol bomboş, trafik bomboş, her yer tuzaklarla dolu diyorum ya. Burada da radar tuzağı var. Sanayicileri radara sokuyorlar. Yani demek istediğim arkadaşlar, her mesleğin kendine göre bir zorlukları var. Elektronikte, mekanikte, videoculukta, ses yayında da sıkıntılar var. Biz yıllar önce tek teyplerden, çift kaset teyplerden, kasetten kasete kayıtlar falan yapardık. İnan ki çok zamanımızı yedi. Şimdi teknoloji o kadar gelişti ki oradan kopyala öbür tarafa yapıştır çıktı. Onu bile yapamıyoruz yani. Yani bu cep telefonlarını ne amaçla kullanıyoruz onu da bilmiyorum. Yani sade konuşma amaçlı mı kullanılıyor? Telefonda bir sürü özellik var. Onları kullanamıyoruz. Bir şey var, böyle tembellik var. Tembellik oluşmuş. Yani insanlar artık iş yapası gelmiyor. Yani bu artık hastalıktan mıdır veya kronikleşti mi? Böyle bir durumumuz var. Ne yapacağız, ne edeceğiz biz de bilmiyoruz yani.
Sabah insanın işe gidesi gelmiyor. Şuna bak. Yani ekonomik kriz var diyoruz. Herkesin altında ikişer tane araba. Mazot yirmi iki değil elli lirada olsa şu trafik yine devam ediyor arkadaşlar. Yani çok zenginiz yani. Demek ki yastık altında herkesin kendine göre bir şeyleri var. Bir tane düşük araba yok arkadaşlar. üç yüz beş yüz bir trilyonluk arabaların altında araba trafikte gezmiyor artık. Önceden Şahin, Doğan, Serçeler, Serçedesler, Kartallar, Şahin görünümlü Doğanlar, Doğan görünümlü Şahinler gezerdi. Şimdi hiçbir tanesini göremiyoruz. Motorla gitmek de zorlaştı artık. Eskisi gibi değil arkadaşlar. Yani araya deriye giremiyorsun. İnsanların araçlarının aynaları arabalardan yarım metre çıkıntılı. Aynalar dengesiz. Motorun aynası hangi aynayı sollayacağını şaşırıyor. Böyle de bir durum var ya. Evet arkadaşlar. Servisimize az kaldı. Biraz sonra gideceğiz. Bu sezon bayağı bir motosiklete binenler olacak. Çünkü geçen dönem kimse bir yere gidemedi. Bayağı bir sıkıntı var stres atmak için. Tam bir yani canlı bir sezon olacak gibi geliyor bana. Ama ne olur ne eder bilemiyoruz. Yani kimse kilometre yapamadı. Motorlar yatırım aracına döndü arkadaşlar. Eskiden öyle miydi ya? Bir motor aldın mıydı? Hemen bir ay içerisinde beş on bin kilometre yapardık. Şimdi bir bakıyorum adam üç sene olmuş motor alalı, daha bin kilometrede, beş yüz kilometrede. Yani motorları yatırım aracı haline getirdiler arkadaşlar. Yani bir bakıyorum iki yüz iki yüz elli C C motor yüz binin üzerinde. Yani böyle bir saçmalık olmaz. Yani şimdi <laughs> yine bana kızacaksınız ama şu an var ya gerçekten orta şeker tam bilinecek motor yine P C X arkadaşlar. Yani gündemi bir takip ediyorum. Gerçekten P C X'in dışındaki motorlar hem aşırı pahalı hem de istediğimiz verimi vermiyor. Aynı zamanda parça sıkıntısı var. Parçaları pahalı. Bir şeyini bulamıyoruz. Yok işte ben onun her şeyini buluyorum da şu var bu var. Ya sen buluyorsun da biz niye bulamıyoruz o zaman? Biz bakmıyor muyuz sağa sola yani? Böyle de bir durum var arkadaşlar. Motor dokuz bin kilometreye gelmiş. dört yüz gram yağ eksiltmiş. Hala o motoru bana övmenin bir mantığı var mı arkadaşlar? Ondan sonra diyorlar ki sen motoru kötülüyorsun. Ya neyini kötüleyeyim? Motoru sehpaya almışım. yedi sekiz bin kilometrede. sekiz yüz gram yağ konalı daha bin beş yüz iki bin kilometre olmamış. Yağı boşaltıyorum, dört yüz gram çıkıyor. Ne, burada bir hile hurda mı var? Motor dört yüz gram çıkıyor. dört yüz gram yağı nereye içti? Sen mi içtin? Motor içti. E bu motordan hayır gelir mi ileriye dönük? Yani bunların analizini yapıyoruz arkadaşlar. Bir yanlış bir iş yapıyorsak söyleyin, deyin ki abi yanlış yapıyorsun, öyle olmaz. O dört yüz gram yağ yoksa da sesini çıkarma, bu motor iyi de. Yani bunu diyenler de oldu.
Yani seyrettiniz Tototik T V'leri falan. Ne oldu? İstanbul sokaklarında cirit atan motor şu an beş bin kilometre yapamıyor arkadaşlar. Hani çok güzeldi motor. Harikaydı. Yani öyle drone'la mronla çekim yapıp insanlara gözüne farklı gösterip insanları kandırmak mı daha iyi ya da gerçekleri söylemek mi daha iyi? Hani bir laf vardır ya arkadaşlar, gerçekler acıtır. Acıdır. Acıdır, acıtır. Onun için ben yandım ellerde yanmasın diyeceksiniz ya. Yanmışsın tamam. Kabulleneceksin. Yani bunu ben aldım kazık yedim. Keşke almasaydım diyeceksin yani. Bunu diyemiyorsan o zaman ne oluyor? Her şey zoruna gidiyor. Nasıl zoruna gidiyor? Biri bir şey yapıyor ya, bu motor şöyle e, binilmez böyle alınmaz diyor ya mesela. O motordan da sende olduğu için nasıl bir zoruna gidiyor? Ya niye bu adam böyle diyor falan. Ondan sonra adama saldırıyor. Niye adama saldırıyorsun? Motoru alırken sana e, ön ayak olan e, aldandığın kişilere saldırsana, onlara kimsenin lafı sözü olmuyor. Ama biz gerçekleri söyleyince bize saldırıyorlar. Yani böyle de bir e, insan şeyi var yani ortalıkta. Bizi bilen biliyor. Biz neyse o. Biz gerçek arızaları çekiyoruz. Yani yok iş olsun çorba da olsun, e, oradan buradan üç beş kuruş yolumuza bakalım deyip video çekmiyoruz yani. Kaç kişi bana sen benim iş şuna sponsor ol, buna sponsor ol, işte benim afişimi as, benim reklamımı yap diyen bana yüzlerce insan var. Hiç gördünüz mü benden aman şunu alın, bunu alın, şu çok iyi, bu çok iyi, şu ürün çok güzel, yok bilmem ne oil, yok bilmem ne coil. Yani bir de bunlar çıktı. Herkes bir şey yapıyor. İyi ben de yapayım. Al. Ruhi Moil. Motora koyuyorsun uçuruyor. Yani böyle reklam mı yapayım? Bunu koyuyorsun yağı boşaltmadan önce. Boşalttıktan sonra da bir tane koyuyorsun. İsteyene kargoyla göndereyim. Böyle bir şeyler mi yapmamız lazım? Yani insan kandırmak çok basit. Görsel olarak her türlü kandırırsın. Ne oluyor? Dışı seni yakar, içi beni yakar. Yani sloganımız bu arkadaşlar. Dışı seni yakar, içi beni yakar artık. Dış görüntüye aldandığınız zaman her zaman zarar edersiniz. İnsanlarda da aynı. İnsanlarda da dışına aldanıyoruz. Niye? Adam profesyonel video çekmiş. Resim on numara, şu on numara, bu içerik kandırmaca. Ya bir de işi bu pencereden bakın arkadaşlar. İçeriği kandırmaca. Bizim içeriğimizde en ufak bir hile hurda var mı? De ki ustam sen şurada hile yapıyorsun, şurada hurda yapıyorsun, şurada işin üçkağıtındasın deyin. İnanın o kişiden Yani böyle de bir durum var. Şimdi ben e, şeye de gideceğim. E, fuara da gideceğim büyük bir ihtimal. Orada da dışı seni yakar, içi beni yakar videoları çekeceğim yani. Dışı seni yakar, içi beni yakar motorlarını size tanıtacağım. V P I olarak gideceğim büyük bir ihtimal. Gidebilirsem, bir aksilik çıkmazsa fuardan size ilk böyle hani kimse gitmeden önce V P I geziliyor ya fuar, fuar. O şekilde gideceğim. Ha buradan çok meraklı ya işte takipçilerim, sürekli beğeni atan takipçilerimden fuara gitmek isteyen, fuar girişi barkod olmayanlar bana ulaşsın. Onlara da her türlü yardımcı olurum arkadaşlar. En az beş on kişiye bir fuar bileti hediyem olacak, bilginiz olsun. Şimdi geldik arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi geldik servisimize. Aracımızı bir yerleştirelim. Anam. Ne lan? Geri dönüş kamerası bilmem ne. Yok bir metre var, yok yarım metre var. Mahvetti bizi ya. Evet. Şöyle bir sıfır yanaş verelim.